De dursana ya.
Ne yapacağım ben burada kal ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sabah
Kanalıma hoş geldiniz.
ilk baş olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Anne sen konuşuyor lazım ya, sen niye konuşuyorsun?
O Niyazi'min kılıç.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tatil alışverişinin ikinci partını çekiyoruz. Ben göstereceğim kıyafetlerimi. Ablam gösterecek. Annem de yorumlayacak. Bakalım kimin kıyafetlerini beğenecek. Hadi başlayalım.
Okay, let's go.
Ay garibim.
Tamam hadi. Kim göstersin?
İlk sen göster.
Tek tek göstereyim zaten.
Çekinerek.
Bilin bakalım bu ne? Ne anne sence bu?
Etek mi?
Hayır. Sen bunu görmedin hiç. Ne bu?
Görmedim.
Ben ne bileyim ne işte.
Crop.
Crop.
Sıfır.
As Askısız crop.
Sıfır.
Fotoğrafını koyarım. Bir de beyazını göstereyim. Bir de beyazı var. Ama kumaşı çok güzel. Hiç göstermiyor.
Bayıldı annem.
Kumaşı güzel.
Yüzünden belli.
Kumaşı güzel değil mi?
Evet.
Fotoğrafını koyuyorum.
Crop.
Şuraya koyayım. Fotoğrafı burada.
Benim crop'um daha çok beğenecek. Ben de uzununu aldım. İpli ama benimki.
Evet, üstüne gömlek giyersin harika.
Ben de giyerim üstüne gömlek.
Evet. Giyersen güzel.
Beyazı da var aynı şekilde.
Evet.
Atlet gibi ince.
Çok güzel.
İnce sanki. Buna kaç puanı?
on üzerinden dört.
Ne?
Evet.
Niye dört?
Askılı diye. Şimdi ikinci ürünümüze geçiyoruz. Böyle bir yelek. İçine gömlek de giyilir, tişört de giyilir, hiçbir şey de giymeyebilir.
Evet güzel. Bunu beğeniyorum. Çok esnek.
Hiçbir şey de giymeyebilir.
Çok güzel. on üzerinden sekiz.
Kumaşı güzel değil mi?
Evet çok güzel.
Tamam. Fotoğrafını buraya bıraktım.
Ütü mütü istemiyor.
Şimdi tekrar bir crop. Pembe.
Ben cropları çok seviyorum zaten. Bunlara on üzerinden on.
Uzun, uzun boylular için çok iyi.
Evet. Bunlar on üzerinden on. Bunlara bayılıyorum zaten.
Beyazı da var.
Evet. Yakışıyor.
Sadece şuraları çok açık birazcık.
Evet.
Onun dışında problem yok.
on üzerinden.
Resmini de koy, koydur. Heh. Tamam. Şimdi bir tane elbisemiz var.
Evet. Bu da çok güzel. O.
Uzun.
on üzerinden on.
<laughs>
Kaç?
on üzerinden on.
On üzerinden on.
Yakışıyor. Güzel.
Fiyatı da uygun.
Detaylı resmi de buraya koydum.
Şimdi bunlara ne denir?
Crop.
Bilmiyorum.
Fileli.
Örgülü ha file.
Biraz kısa ama. <laughs> Bir siyahı var.
Evet.
İki beyazı var. Üç kremi var. Ama
Bu
Krem değil bu.
ve rengi çok güzel.
bu şey ya, vizyon.
Yani sadece şu kol kısmı birazcık kısaydı.
Hı hı, çok güzel.
Bir de
Bunu bir gerek yoktu dört tane ama
doyamadı.
Ama bu hediye geldi. Kaç?
bunlar da güzel. on üzerinden on.
On değil mi? Bence de. Cropların üstüne.
Ama kısa.
Kısa ama şey böyle giymeyecek ki üstlerine şey giyecek.
Ama kısa.
Güzel, harika.
İçine. Öyle olsun. Resimlerini koymadım.
T, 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 t. Bir sürü var ya.
Tam çok yapma. <laughs> Nasıl koyayım onları?
Dört tane
Şöyle bir elbise var. İçine gömlek giymiş gibi bir elbise. Güzel mi?
Güzel.
Kısa değil mi?
Hayır. Değil.
Vücut hatları çok güzel gösteriyor.
on üzerinden on. Güzel.
Onun mu?
Evet.
Resmi burada.
Güzel.
Bu benim elbisem.
Oo.
Yaz elbisesi.
Evet, çok güzel.
<laughs> Çok güzel. Bir tane de kemeri var.
Yo dedi.
Bence bu kemer çok da şey değil. İkisi bilmiyorum.
Gerekli değil mi?
Ya başka kemer ama başka kemer de olmaz bunun.
Bu olacak.
Rengi çok güzel. Tam yazlık.
Kumaş da çok güzel.
Açık da değil. Buna kaç?
Buna da on üzerinden sekiz.
Mesela iki puanı nereden kırdın yani şimdi?
on üzerinden sekiz niye kırdım?
Hı. <laughs> Sor.
Kumaşından kırdım. Neden? Azıcık çekti gibi.
Kötü. Hmm.
Hmm.
Azıcık çek, evet, azıcık çekti gibi ondan.
Küçülmüş gibi değil mi?
Yoksa modeli şeyi, renkleri çok güzel.
Resmi de burada.
Evet.
Tamam. Şöyle bir elbisemiz var.
Evet, bu da güzel.
Rengi çok güzel.
Zaten rengi.
Ama sanki biraz iç şey yapıyor bak.
Hı hı.
Ama iç şey burası gözüküyor.
Uzun. Çok güzel.
Ötülenmesine gerek yok.
Arkası da böyle. Ütülenmesine gerek yok aynen.
Evet, kumaşı çok güzel, harika. on üzerinden on buna. Gerçekten. Güzel. Ben bunu ablan zannetmiştim.
Ablamda da siyahı var.
Ama benziyor.
Benzeri.
Neyse.
Alayım geleyim mi? Susmadan çekemeyiz çünkü.
Biri kesecek mi?
Bu aynısı değil ki. Bilmiyorum. <laughs> Ya.
Değil. Kim o kızım?
Bas.
Tamam. Ben gösterdim. Şimdi sıra sende. Kesme.
Bayağı büyük.
Evet. Yaz kızım bunlar.
Bol ya zaten.
Evet. Bu da
Bol olduğu için.
Bayağı büyük.
çok güzel kumaşı.
Hmm.
Tiril tiril. Hemen yıka at.
Beden. Ama bu ütü isteyecek.
Ütü. Evet. on üzerinden on buna da.
<laughs>
Uzun çünkü ben böyle elbiseleri çok seviyorum.
Bu birazcık tuhaf duruyor ama şey, bel kısmı tuhaf duruyor.
Güzel duruyor. Tuhaf durmuyor. Ben beğendim onu.
Şöyle bir elbise. Kası aynen.
Ya giydi mi güzel duruyor.
Ama bel, bel kısmı
Penye kumaş, penye.
Ama yazlık mı bu?
birazcık kalın.
Boyun kısmı falan çok sıkıcı.
Ya oralar çok şey olmayacak kızım.
Ama bol ya. Şey, hava giriyor yine. Koltuk altlarından falan.
Oralar da illa soğuk olduğu zaman.
Bu kaç?
on üzerinden beş Esra. Güzel ama yani beş.
Niye beş? Niye?
Öyle ya, kısa.
Kısa.
Videoyu iyi ki önceki videoyu seninle çekmemiş.
Giydim mi baya kısa. Ya onları göreydim ben hepsine sıfır.
<laughs> Şu.
Resmi burada.
Yine bol bir şey. Yine büyük.
Ayrı kumaş.
Evet.
Kemerle çok güzel olur.
Bak kumaşlarını da tanıtıyoruz.
Evet. Ben de çok beğendim bunu. Esra'ya da dedim aynısını al diye. Almadı ama. on üzerinden on.
Yeşil aşkım beden.
on üzerinden on.
Onda mı?
Evet.
Bence de.
O da kısa, bu elbiseyle aynı sayılır.
Kemer. Çok diz altıma geliyor.
Getir ölçelim.
Getir.
Getir lan.
Şöyle bir karış var.
Ama ablam benden uzun.
Evet o var. Bu sana elbise gibi olur zaten. Yeşil.
Öyle de benim en kısası bu.
Yeşili giyebilirsin. Sana elbise gibi olur bu. Yani böyle bayağı uzun olur.
Hmm.
Ha, bol olsun varsın.
Resmi. Kaç dedin? On dedin değil mi?
Evet.
Onda on gidiyor.
Başka elbisem yok artık, eteğimde. Pantolonum var sadece.
Yeter artık kızım. Bu da çok güzel. Çok beğendim. Bunu da on üzerinden on. Çok yakıştı hem sana.
Normal düz, düz beyaz kumaş pantolon.
Boydan da enden de çok yakıştı.
Boyu biraz kısa gibi geldi bana.
Hayır, kısa değil.
Önceki aldığıma göre kısa gibi.
Zaten topuklu mu giyiyorsun? Altına ya spor ayakkabısı giyeceksin ya babet giy.
Spor güzel. Ben paça kısa sevmiyorum. Paça yere değecek benim. Ama bunun altına tabii her beyaz şeyin altına giyeceği gibi şey lazım. Ten rengi şort.
Hmm.
Onunla gözükmüyor. Yoksa gözükür yani.
Yok mu bizim öyle?
Al.
Aldık. Onu da aldık.
Bu elbiseye bayılacaksın.
Onu ben gösterdim.
Hayır ya, puanlısın annem.
<laughs> Aynısından bende de var.
Puanlama, puanlamaya gerek var mı?
<laughs> Bu çok güzel.
Yok. Evet. Her şeyde giyilir.
Çok.
Gezmede giyilir, düğünde giyilir.
Bir tık arkası açık ama onun dışında çok da açık değil bence.
Evet. Olsun. O da onun şeyi.
Güzel ama güzel duruyor. Hoş duruyor.
Çok güzel.
on üzerinden on. Başka rengini de alabilirsiniz.
Göster eteklerini, benim elbisem kalmadı.
Bitti mi?
Koydun mu resmini?
Bak ben şimdi bir şey göstereceğim.
Resmini koydun mu?
Koydum, şöyle yaptım bana az önce.
Tamam.
Bu biraz Esra'dan özendim. Çok güzel çünkü. Yeşil rengi. Bir yeşili.
on üzerinden altı buna da.
Niye?
Ne bileyim. Bu daha güzel. O yeşili kumaşı penye. Bunu, bu da aynı model ama bunun kumaşı harika. Bu penye. O ütü ister ama bu istemez. Hem bu da şey duruyor.
Bak.
O biraz yapışır senin bacaklarına ama bu yapışmaz. Ona on üzerinden on, ona on üzerinden yeşile altı.
Aşağıya linklerini de koyacağım için farklı şeylerini de göstereyim. Modellerine. Bir de o, o eteğin şöyle bir modeli var.
Bu, bu da çok güzel. Çiçek de çiçek.
Bunları da puanlasın. Aynı eşit sayıda eşya gösteren puanlarımızı alta toplamını yazarım. İlk ben mi gösterdim?
Tamam. En başta mı?
Hmm, sen gösterdin.
En başta ben gösterdim.
Evet çok güzel. on üzerinden on.
Çok güzel gözüküyor.
Hı hı.
Bu var, bir de bu var.
Leopar.
Zaten bu moda sen bu sene maşallah bu desen.
Bunu pek giyim. Bu birazcık yaş büyütüyor gibi. O yüzden bunu pek giymiyorum ben.
Hayır kızım.
Kaç puan?
on üzerinden on onlara.
Tamam.
Benimkinleri
Penyeye on üzerinden altı, siyaha on üzerinden on. Bir tane daha böyle.
göstereyim. Hepsi.
Evet.
Wow.
<laughs> Annemin gözü var bunda birazcık.
Evet. Bu ileriki zamanlarda benim olabilir.
Benim boyumdan az. <laughs> Ben.
Pişman oldum almadığıma. Sen dedim bana o zaman ama keşke
Beraber
Bir daha.
siyahını almak.
kullanırsınız.
Güzel.
Kaç?
on üzerinden on.
Hayır, daha fazla ver. Sen de kullanacaksın ya.
Ee, olmaz.
on üzerinden
Haksızlık olur. on üzerinden oluyor ya.
on. Daha fazla değil.
Evet.
Ben ayakkabı almamışım.
Resmi de aldım burada.
<laughs> Hoştu.
Ve kemer aldım. Dört renk. Şöyle.
Güzel, bunlar da güzel.
Dört renk. Elbise kemeri diye geçiyor bunlar zaten.
Evet. Biraz daha kalın olsaydı iyiydi de.
Ama elbise kemeri ince olur.
Öyle mi?
Kalın olmaz yani.
Bilmediğim için.
Elbise ve gömleklerin üstüne kemer böyle. Her rengi var.
on üzerinden, on üzerinden sekiz bunlara da.
Niye sekiz?
Kaç tane bunlar?
dört.
Hmm.
Şey çok şık bak, şu tokası falan çok şık.
Hmm.
sekiz olmaz.
Olmaz mı?
Çünkü hem hem uygun fiyatlı hem de dört
<clears throat> Biraz daha pazarlık.
Kaç aldı?
renk hem de yüz, yüz küsür.
Hmm. Bunlar
yirmi beş.
Hı, dördü.
dördü de. Yapma ya, yirmi beşe mi geliyor?
Evet, aşağı yukarı.
İyi, tamam. on üzerinden on.
<laughs> Hayır işte dokuz diyor bir on.
Uygunmuş.
Şimdi sandalet.
Aynı siteden mi bunlar?
Hı. Bunlar yanlış gelenler ama beğendiği için geri yollamadı.
Ben siyahı beğenmedim açıkçası. Ama şu renge bayıldım.
Ama zaten ben ilk başta bunu sipariş ettim. Bana gelen bu.
Evet. Hem modeli bu, bu renkte göstermiş.
Uygun diye. Siyahı da çok şık ama her şeye gider.
İşte kıyafetine hangisi
Aynen, siyah her şeyle gelsin ama bu renk daha güzelmiş. Evet. Takım.
Takım. Hep bütün elbiselere, bütün şeylere bu ikisini giydim. Al takım.
Kaç numara bunlar?
otuz dokuz.
dokuz.
sana olmuyor yani.
Bunları on üzerinden beş, bunları da on üzerinden on.
Şimdi gösterecek kıyafet kalmadı. Ivır zıvırlar var.
Bak çok çok.
Bunu siyah elbisemin böyle nasıl kullanacağım? Siyah elbisemin böyle arkasına takacağım. Bunu takacağım.
Güzel hanım kız olacak.
Aynen.
Tık.
Şöyle bir... Bu ne sence anne?
Hav hav.
Hayır.
Ne bu?
Bel zinciri. Çok zayıfım ya.
Tövbe.
<laughs> Bel zinciri aldım. Elbiselerin üstüne takarım şey niyetine, böyle süs niyetine falan. Şöyle.
Babası taktırırsa tabii.
Elbisenin üstüne.
Tamam.
Halka küpe.
Şöyle bir kolye.
O çok güzel. Kibar.
Bu çok güzel.
Şu
Bu
Zarif. Çok zarif.
elbiseyle ama
bunu bunu bunun için giyeceğim elbise de hazır. Çok tatlı olacak.
Çok zarif.
hangisi?
Söylemem sürpriz. <laughs> Ama çok güzel duruyor bu arada. Şu var.
Benimki niye o kadar?
Sen bunu seversin anne, altın.
Bitmiyor.
Sonra şöyle.
Evet onlar da.
Altın rengine sardım. Geçen videoda söylemiştim herhalde, yaşlanıyorum.
<laughs> Güzel.
Onları.
Bunları bir taksın da bir gör. Gülmekten öldük galiba.
İkinci kulağım çıkmış gibi diyor.
Bak güzel güzelmiş işte.
Onları takıyorum. Bir de şöyle.
Bu da güzel damla gibi.
Su damlası zaten o.
Niye parlıyor? Aynen. Ondan sonra başka bir şey yok. Bir de bu var. Saçımı bununla yaptım. Beğendim yani, güzel. Bu da böyle tarıyor. Güzel olmuş mu saçım?
Linkini atamaz.
Bak buradaki şeylerim falan topladı.
Hmm, toplayacak ya değiş.
Şurada. Markasını gösteririm. Para almıyorum bu arada, marka şey tanıtım yapıyorum ama yani bana para ödemeleri
Değişik de.
yüz bir abone.
lazım. Hem Trendyol'un hem de bunların bana para ödemesi lazım. Ben burada ücretsiz ürün tanıtımı yapıyorum yani.
Reklam yazdılar.
Öyleymiş. Bir de şampuan. Benim saçlarım çok dökülüyordu. Şey cildiye bana bundan önerdi.
İşe yaradı mı?
Yaradı.
Yaradı.
Üç tane bunlardan aldık böyle, hem küçük turda daha iyi olur taşınması falan diye. Şimdi sen göster.
Ben sadece bunu gösterdim. Minik daha zarif duruyor. Bak Esra tak.
Tamam hadi tamam.
Sen takmadın mı? Sen taktın sandım.
Hı hı.
sandım. Ben niye taktım?
Bu daha zarif. Daha ince ve zarif. <laughs> Bunlar hal hal.
Tamam sen. Kalkma. Sen de göster kendi aldıklarını.
Bir de bu çalıntı.
İyiymiş ya. Açmam lazım bunu da.
Yo, aynısından bende de var. <laughs> Tamam, açık yok yani.
Alo.
Bizim bin parçalık koleksiyondan sonra sıra annemin kıyafetini göster. Kıyafetini, kıyafetlerini değil, kıyafetini. <laughs> Ama al diyoruz, almıyor yani, ne yapalım? Çok güzel.
Bunu da biz puanlayalım.
Yet, yet, yeterli.
Ben on üzerinden on veriyorum. Çünkü yani almadı, zorla aldırdık neredeyse yani.
Hayır, takım yap.
Takım bak, bir tane kombin yap kendine.
Onda yüz. Bu güzel.
Dileriz.
on üzerinden yüz.
Hoşçakalın. Gidiyorum ben.
Bu kadar, tamam.
Tamam. İyi hadi. Sen bunu gayri.
Tamam dur, bir videonun kapanışını yapalım.
Saygılar.
Kapanışını.
Bitti.
Hayır, bir veda edersin. Hayır bak, kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi,
Bitti.
Unutmayın.
bir şey daha isterim.
Beğen, abone ol, zili aç.
Arkadaşlarınıza önermeyi.
Kolayını bana verin.
Bugünlük bak abone olun. Videoları beğenin.
Zili aç.
Zil açmasalar da olur. Arkadaşlarınıza önerin.
Tamam.
Videoyu arkadaş, arkadaşlarınızla paylaşın.
Böyle.
Videoyu arkadaşlarınızla paylaşın.
Tamam.
Anne elini bir de böyle kafanın üstüne koy, tamam mı? Abone olun. Videoları beğenin derken böyle koy.
Tamam.
Çünkü böyle işaret koyacağım kafanın üstüne.
Videoları beğenin.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Konuklarımıza teşekkür ederiz. Daha fazla video için beni takip etmeyi unutmayın.
Videolarımı beğenin.
Arkadaşlarınıza önerin.
Aynen.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.